Merhabalar, bugün anahtar kelimelerle parça soruları çözme çalışmalarımızın ikincisini yapacağız. Testi henüz indirmemiş olanlar videonun aşağısındaki açıklamalar kısmındaki bağlantıdan testi indirip çözebilirler. Bu çalışmalarda doğruların neden doğru, yanlışların neden yanlış olduğunu tartışacağız. Böylelikle o anki soruda doğru yapmanızla birlikte sonraki sorularda yanlışlardan nasıl kaçacağınızı konuşacağız. İlk sorudaki kalıbımız bir parçanın hangi soruya cevap olarak söylendiği üzerinedir. Bu tür soruların başlangıç ifadeleri bize önemli bilgiler verir. Başlangıç kısmında yazarın bir kitabı olduğu ve bu kitabın dili ile ilgili ifadeler yer alır. Değinilen bir diğer konu uzun ömürlülüktür. Sonrasında dille ilgili genel bilgilere değinilmiştir. Doğru cevap Bursa'dır. Çünkü Bursa'da hem kitabın çağrıştırdığı eser kelimesine hem de uzun ömürlülükle eşdeğer olan kalıcı olmaya rastlarız. A şıkkında eserden hiç bahsedilmediğini, C şıkkında uzun ömürlü kitaplardan bahsedildiğini ancak bunun genel ifadelerle yer alıp yazarın kitabına değinilmediğini, D şıkkında ise dildeki değişimlerin yazarın şiirlerine etkisi sorulmaktadır. Oysa görmekteyiz ki parçada bize yazarın şiir yazdığına dair herhangi bir bilgi verilmemiştir. İkinci soru bir yardımcı düşünce sorusudur. Anahtar kelimeleri eş anlamlılığa, zıt anlamlılığa veya yakın anlamlılığa göre doğrudan eşleştirebileceğimiz bir soru tipidir. Toplumun genel durumuyla ilgili Demokritos ve Heraklitos isimli filozofların aldığı tavırlar bizi A şıkkına ulaştırır. Bunların birincisi olan Demokritos'un insanlık halini boş ve gülünç bulması ve onun önemsenmemesi gerektiğini söylemesi bizi B şıkkına ulaştırır. Yazarın Demokritos'la aynı fikirde olduğunu söyleyip bir de üstüne eklediği son cümle bir şeyden yakınmanın yani şikayet etmenin bile bir değer verme türü olduğunu söylemesi bizi C şıkkına götürür. D şıkkında yazan görmezden gelinen işlerin düzelmesi daha kolaydır ifadesine parçada rastlayamayız. Üçüncü soru yine yardımcı düşünce sorusudur. Kökü olumsuz olarak kurulmuş sorularda önce şıkları okumak size kolaylık sağlayacaktır. Şıklarda bulacağımız anahtar kelimeler bizi doğru cevaba götürür. A şıkkında öğrenme yükünün hafiflediğinden, B şıkkında eleştirmeden kabulün çağın gereklerine uygun olmadığından, C şıkkında teknolojik ilerlemelerle yeni mesleklerin oluştuğundan, D şıkkında ilerlemelerin eğitim anlayışını değişime zorladığından söz etmektedir. Parçayı okuduğumuzda A şıkkı hariç hepsinin mevcut olduğunu görürüz.
Dördüncü soruda da aynı taktiği uygulayacağız. Soru kökü olumsuz. Önce şıkları okuyoruz. Simülasyon ile ilgili hangisine değinilmemiş şeklinde sorulan sorunun A şıkkında sorunlara kesin çözüm ürettiği, B şıkkında öğrenen kişilerin de aktif olduğu, C şıkkında gerçeğe yakın canlandırmanın etkili sonuçlar verdiği, D şıkkında güncel çalışmalarda simülasyon tekniklerinin kullanıldığı bize anahtar olarak verilmiştir. Parçayı okuduğumuzda A şıkkı hariç hepsinin mevcut olduğunu görürüz. A şıkkındaki kesin ifadesi bizi doğru cevaba götürür. Beşinci soru bir boşluk doldurma sorusudur. Soru içindeki önemli detayları boşluğun öncesinde veya sonrasında görebiliriz. Parçayı okuduğumuzda milletçe birbirimize fotoğraf vererek anımsanmayı sevdiğimizden ve fotoğrafa anlam yüklediğimizden söz ediyor. Sonra bizden bir ortam hayal etmemizi istiyor. Bu hayalin ortak kısmında bir boşluk bırakmış. Boşluğun sonrasında bir şey için vaktimizin kaldığından söz etmiş ve içimizdeki duyarlı insana bir görev biçmiş. Şıkları okuduğumuzda B şıkkında giden kişi birden fotoğrafınızı istiyor sizden. Arkasına da bir şeyler yaz diyor. Bu hatıra beni güçlü kılacak diyor. Şeklinde bir istek olduğunu, burada sorunun sonrasında gelen içimizdeki duyarlı insanı neden dışarı çıkarmamız gerektiğini, nerede kullanmamız gerektiğini de anlıyoruz. Bu sebeple doğru cevap B şıkkıdır. Altıncı soru, önce şıkları okuyup anahtar kelime tespit etmemin daha doğru olacağı bir soru tipi. Bu parçada betimleme ile ilgili aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir demiş. A şıkkında öznel betimlemelerde duyguları etkilemenin hedef olduğu, B şıkkında ruh hali tasviri yaparken içinde bulunan şartlara değinilmesi gerektiği, C şıkkında gözlemlenilen şeylerin betimlenmesinde yazarın gerçeklerden kopabileceği, D şıkkında eksik betimlemelerin zihinde puslu olacağı belirtilmiş. Şıkları okuduğumuzda C şıkkının tam tersi bir durumdan bahsedildiğini görürüz. Yedinci sorunun açıklama kısmında tartışmacı anlatımın iki farklı amaçla yapıldığını söylemiş. Bunlardan ilkinin bir konu hakkında yazarın doğrudan düşüncelerine sahip olduğu verilmiş. İkincisinde yazarın bir düşünceye karşı kendi fikrini savunma amacı ön plana çıkarılmış. Soru bize aşağıdaki metinlerden hangisinin bir düşünceyi çürütmek amacıyla yazıldığını sormuş. Paragrafın içinde belirgin iki düşünceye ihtiyacımız var. Bunu C şıkkında görürüz. Eleştiri sözcüğünün sihrinin arkasına saklanıp çalışan insanları sürekli yeren, karalayan kişilerin aslında o konu hakkında herhangi bir üretim yapmadığını, hatta doğru dürüst bilgi sahibi bile olmadığını ifade etmiş. Bu sebeple doğru cevap Ceyhan olur.
Sekizinci soru bir örnekleme sorusu. Bir durum verilip onun örneği istenmiş. Böyle sorularda soru kökü olumsuz bile olsa önce açıklamayı okumakta yarar var. Çünkü ona uygun örnek aramak gerekiyor. Açıklamada başarılı insanların özelliklerine yer verdiğini görüyoruz. Aşağıda başarılı insan profiline uymayan örnek C şıkkı olabilir. Çünkü bu şıkta sosyal medyada çoğunluk tarafından kabul görmüş sloganlar ve fotoğrafların bunu gören başka bir insan tarafından sırf toplumsal kabul görme endişesiyle kendi düşüncesine dahil edilmesi söz konusudur. Ve bunun taraftarı olma durumu vardır. Oysa eleştirel düşünebilen, bilgi ve sistem okur yazarı bir insan sosyal medya üzerinden olan böyle bir akıma kapılıp gitmez. Anahtar kelimeleri bulma üzerinden yürüttüğümüz parça soruları çalışmaları bu derslik son buldu. Hepinize faydalı olması dileğiyle iyi çalışmalar diliyorum.